Hepinize selamlar, bugün sizlerle birlikte bedava, bedava değil mi? Güzel hediyeler ve uygulamayı yapacağız. Uygulamamızın adı daha daha çok güzel hediyeler ve çok güzel kampanyalar ve uygulamayı size tanıtacağım. Hadi lafı fazla uzatmadan başlayalım. Haydi. Evet bu da. Şimdi daha da uygulaması. Biliyorsunuz daha da boş yok. Coca-Cola, Fanta, Pepsi, Sprite gibi şeylerden çıkıyor. Şeyde burada ne Kütahya porselen lan oha lan çok şeyden çıkıyor. Baba işte böyle şey Kütahya porselen değil tabii canım. Şey Coca-Cola, Fanta, Sprite sonra cips markalarından falan çıkıyor, bazı cips markalarında. Oradan kod var burada. Kodu diyorsun baba, sana daha da puan veriyor. Sonra cüzdanla daha daha cüzdanla gidiyorsun. Baba daha daha cüzdanla gittiğin zaman buradan buradan harcayabiliyorsun baba. Kazan bak 300 puan. Çok iyi şey. Hediye al. Aa, sıfır Kütahya porselen. Niye her kapattığım bir yani Kütahya indiğim kodu. Vay. Bu neymiş? Baba font puanı. Ana ne topla Fanta Fest bileti veya milyonlarca hediye kazan. Ana ceza güneş hediye ana 350 Fanta puanı. <gasps> Baba 350 Fanta puanı mı? Tüh be. Alırız elde bu. Yani bak Hopi, Edsen, Opet gibi oyunlarda internette çok iyi bir kampanyalar ve çok güzel şeyler veriyorlar. Tavsiye edeyim buralar. Neden bu videoyu çektiğini diye sorarsan, dün akşam yükledim benim Coca-Cola'dan bir şey yapmıştım. Sonra hani biliyorsun bu uygulama daha önceden de var. Daha önceden de vardı. Sonra dedim bunu niye çekmiyor? O yüzden hemen çekeyim diye. Yani güzel bir uygulama. Ben yani kendim bir güzel uygulama. Ben beğendim. O yüzden şey tanıtmış. Böyle uygulamalar devam gelmesini istiyorsanız like edin, yorum yapın, paylaşın. Babalar başka şey yok yani. İstiyorsanız abi devamı da çek derseniz çekeyim yani ilgili. Paylaşmanıza gerek yok. Ya da like atın anlayın. Boş yok. Ana çok iyiymiş lan. Vallahi.
Baba sonra kampanya var. Buradan kodu diyorsun işte Coca-Cola, Fanta, Pepsi, Sprite falan çıkanlardan diyorsun. Kazanıyorsun, çok güzel uygulama bence. Size tavsiye edeyim bak. İndirin, şey yapın. 100 bin mi, 100 milyon, 10 milyon falan işte indirmesi falan vardı. Bana bunun kaç milyon indirmesi vardı bilmiyorum ama. İndiren vardı. Ama baba güzel pump bittin, hemen katılayım. Fanta bak, Fanta yalan. Bir Fanta'dan adı 30-40 lira. Baba Ceza, Güneş ya da Edison konserine bu kadar. Vallahi güzelmiş. Ben beğendim. Ay keşke. Vay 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 vay. Baba çekiliş de var. Baba ben bunları alacağım, ciddiyim. Çok güzel bence. 10 adet. Oğlum çok güzel kampanyalar var, tavsiye edeyim. Bak ciddi ciddi ciddiyim bak böyle. Böyle Coca-Cola'nı alın, Fanta'nı alın, cipsini, kolanı falan alın. İçinden çıkan kodu hem yiyin hem kazanın ya. Mantıken çok güzel. O yüzden bunu bu arada ciddi ciddi diyorum. Yani abi bu sefer 3-4 video, 3-4 dakikalık video çekiyorsun diyorsun demeyin. Çünkü benim kuzenim, yeğenim geldi. Öyle gelince biz dedik hani kaldığı mecbur, yani kaldığı için yani ev baya bir kalabalık. O yüzden de acı çekiyorum. Ses onu hani şey çarpmasın diye bir yalvarıyorum, inanın. O yüzden like atın, yorum yapın, paylaşın. Şeyden bu başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Başka bir şey yapmayın. Abone olursunuz zaten bilimi açarsınız onu diye bir yani dememe gerek yok değil mi? Hayır. Ama ben tekrardan şey kanalımız şey olduğu için tekrardan diyeceğim. Bu kadar umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olsunuz da bilmeyi açmayı sakın unutmayın. Haydi goodbye.